Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde yine çok sevdiğim ve sık kullandığım bir yazmam var. Bu yazmamın kenarında sizinle çok güzel bir örnek paylaşmayı planlıyorum bugün. Yazmamın kenarlarını oyama hazırlamak için ikişer zincir çekerek tığladım. Tığlama ile ilgili benim püf noktalarımı merak eden arkadaşlar YouTube'un arama kısmına Oya Hanım 1098 yazdıklarında benim bütün püf noktalarımı paylaştığım videomu bulup izleyebilirler. Yazmamın kenarlarını da tığladığım ipim Altın Başak marka 383 numara yeşil. Yazmamın içerisinde değişik tonlarda sarılar hakim. Ben sarı ve bir turuncuya yakın bir ton var. O turuncuyu kullanacağım. Turuncu ipim Altın Başak 47 numara, sarı ipim Altın Başak 139 numara. Kullandığım tığım da her zamanki 22 numara tığım olacak. Hemen örneğime geçmek istiyorum. İlk kez göreceğiniz bir örnek. Denemeler yaparken ortaya çıktı kendiliğinden. Bence çok da güzel oldu. Hemen paylaşmak istiyorum sizinle. Yeşil ipimle hemen ilmeğimi oluşturuyorum çimenimi yapmak için. Çimenin yapılışı da kolay. Tığlamadan itibaren verdiğim sayılara bağlı kaldığınızda benimkiyle aynı sonucu elde edersiniz arkadaşlar. Geldim. Tığ battımı da böyle yakından göstermek istiyorum size. Geldim. Şöyle tığ battımın altından ipimi tutturuyorum. Burada 1, 2, 3 tane zincir çektim. Bir defa doluyorum. Sıradaki tığ battıdan girdim. 2, 2 çıkıyorum. Küçük bir trabzan yaptım burada. Üzerine 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümlüyorum. Yine 1, 2, 3 zincir çektim. Bir sonraki tığ battıdan tutturuyorum. Çiçek yuvaları arasında kullandığım çimenim bu arkadaşlar. Çiçeği biraz iri olduğu için biraz aralıklı yapmak gerekiyor bu örneği. İri, çok gösterişli, çeyizlik örneklerden bir tanesi olacak. Benim de her zaman yapmaktan hoşlandığım ama kullanmaktan pek fazla hoşlanmadığım örneklerden biri diyebiliriz. Yine kirpiğimi düğümledim 5 zincir çekerek 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Yine tığ battıya döndüm. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Şöyle yaptığımız kısmı göstereyim. Bir defa doluyorum. Bir sonraki tığ battıdan girdim. İkişer ikişer çıkıyorum. Trabzanım oluştu. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Yine 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Bir sonraki tığ battıdan bu şekilde devam ediyor. Çiçek yuvasını yaptıktan sonra arkadaşlar çiçek yuvasının önünde ve arkasında birer tane bu çimenden kullanmamız gerekecek çiçeğimizi tutturmamız için. Bu nedenle onu da hesaba katarak aralıklarını ayarlarsanız iyi olacaktır. Ben şimdi bütün detaylarını anlatacağım size zaten. Burada çiçek yuvası yapıyorum. Çiçek yuvamı nasıl yaptığımdan başlayalım. 1, 2, 3 zincir çektim.
Yine bir defa doladım. Bu sefer hemen önümüzdeki tığ battıyı atlatıyoruz arkadaşlar. Bir sonraki sık iğneden şöyle göstereyim, giriyorum. Sık iğnenin arasından girdim, ikişer ikişer çıkıyorum. Tığ battının altından giriyorum. 2 2 çıktım. Bir defa doladım. Yine aynı tığ battının altından giriyorum. 2 2 çıktım. Şu ana kadar 3 tane trabzan yapmış oldum. Yine bir defa doluyorum. Bu sefer yine sık iğneden giriyorum. Yine 2 2 çıktım. Şu anda 4 oldu. Bir defa doluyorum. Bir sonrakinden giriyorum. Tığ battının altından. Yine bir defa doluyorum. Yine tığ battının altından giriyorum. 6 oldu şu ana kadar. Yine bir kere doladım. Son sık iğnemden giriyorum. 7 tane. 7 tanenin 3 tanesi sık iğnenin içinde, ikişer taneden 4 tanesi de tığ battının altında oluyor. Burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çektim. Örneğimin ters yönünü döndüm. İlk yaptığım trabzanımın tepesine tutturuyorum. Bir zincir çektim. Tekrar ön yüzümü döndüm. Burada arkadaşlar sık iğne yapacağım şimdi. 1, 2, 3. 4. 4 tane sık iğnemi yaptım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Yine 4 sık iğne. 1, 2, 3, 4 tane sık iğnemi yaptım. Şöyle küçük bir tepe oluştu burada. Çok büyük olmasına gerek yok. Bu kadar yeterli. Üstüne 1, 2, 3 zincir çektim. Şu dibimizdeki tığ battıyı boş bırakıp bir sonrakinden giriyoruz. Şöyle göstereyim. Burada da arkadaşlar yine 1, 2, 3 zincir bir defa doluyorum. Bir sonraki tığ battının altından girdim. 2, 2 çıktım. Trabzanım oluştu. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geriye döndüm. Kirpiğimi düğümlüyorum. Yine üstüne 3 tane zincir çektim. Bir sonraki tığ battıdan tutturuyorum. Yine 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Bir defa doladım. Sıradaki tığ battının altından girdim, tutturdum. 2, 2 çıktım. Bu şekilde trabzanımı üzerine yine 5 tane zincirimi çekiyorum. Aralarda bu şekilde devam ediyor çimenlerimiz. Ben şu şekilde göstereceğim arkadaşlar. Şöyle yapayım. Çiçek yuvasının önündeki ve sonundaki bölümlerde çimenlerimizi, çiçeğimizi tutturmak için kullanacağız. Bunları saymıyorum. Onun dışında arada 6 tane boşluk bırakıyorum. Yani toplamda 8 tane bu çimenden yapmamız gerekiyor. Hemen ben bir tane daha çiçek yuvası yapayım. Sonra üst kısmının yapılışıyla devam etmek istiyorum. Ne sıklıkta olduğu da daha kolay anlaşılsın. Ben çimenimi yaptım arkadaşlar. Bu sıklıkta olacak çimenimiz, oyamızın çimeni. Hemen çiçeğiyle devam etmek istiyorum. Bu şekilde yazmamızın kenarını bir tur dolanıp tamamlıyoruz. Hemen çiçeğimizle devam edelim, başlayalım.
Sarı ipimle başlayacağım. Sarı ipimle ilmeğimi oluşturuyorum önce. İlmeğimizi oluşturduk. Oyamızın şu anda çimenimizin düz yönü, oyamızın ters tarafından başlıyoruz. Bir defa doladım burada arkadaşlar. Şurada yaptığım o 5 zincirli kirpikten giriyorum. İkişer ikişer çıkıyorum. Çok uzun olmayan trabzanlar yapacağım. Yine bir kere doladım. Yine 2 2 çıkıyorum. İkinciyi yapmış oldum. Yine bir kere doladım. Yine 2 2 çıkıyorum. Üçüncüyü yapmış oldum. Üstüne 1 2 3 zincir çekiyorum. Yine bir defa doladım. Aynı yuvaya tekrar geliyorum. Yine ikişer ikişer çıktım. Yine bir defa doladım. İkişer ikişer çıktım. Yine bir defa doladım. İkişer ikişer çıktım. Böylece üçlü, üçlü, üçlü böyle iki grup trabzanım oluştu. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Örneğimin aslında düz yönünü dönmüş oldum bu şekilde. Yine bir defa doluyorum. Yine yuvaya geldim. Yine minik bir trabzan yaptım. Yine bir defa doluyorum. Sarı yuvadayız. Minik bir trabzan. Bir defa doluyorum. Yine üçüncü trabzanımı da yaptım. Bu şekilde oluyor. Üstüne yine 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum bu sefer. Altta 3 çekmiştim. Burada 4. Çünkü üst kısmı biraz daha yoğun olacak. O kısım için birazcık geniş olması gerekiyor. Yine burada 3 tane minik minik trabzan yapıyoruz. Trabzanlarımızı yaptıktan sonra 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Şu alt kısımda yaptığım ilk trabzanımın tepesine zincirimi tutturuyorum. Burada şu ipi keseceğim arkadaşlar. Bizim görüşümüzü kapatmasın, kafamızı karıştırmasın diye bu ipimi hemen kesiyorum. İpimi kestim ben. Şimdi bu aşamada zor olan bir bölüm başlıyor arkadaşlar. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Bu şekilde göstereyim. Örneğimin ters yönünü döndüm. Bir defa doluyorum. Şuradaki o 5 zincir çekerek oluşturduğum yuvadan biraz daha netleştirelim. Daha güzel fark edilsin. Yuvadan giriyorum. 2 2 çıkarak burada bir trabzan yapıyorum bu şekilde. Üstüne yine 2 zincir çektim. Bir defa doluyorum. Trabzanımın önünden 8 kez gireceğim arkadaşlar. İkinci, üçüncü sarma yapıyoruz burada. Dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci, sekizinci. 8 defa doladım. Sonra ipimi alıyorum. Hafifçe şöyle tığımı oynatarak çıkıyorum. Bu şekilde oldu. Biraz düzelttim. Gevşek bir şekilde düğümlüyorum. Üstüne bir zincir çekiyorum. Yine bir kere doladım. Yine aynı yere geliyorum. Şu kayan bölümü düzelttim. Aynı yere geliyorum. Yine ikişer ikişer çıktım. Trabzanımı yaptım. Üstüne 2 zincir çektim. Yine bu yaptığım trabzanımın önünden bir defa dolayarak başlıyorum. Ve 8 defa da bunun önünden gireceğim. İkinci, Üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci, sekizinci. Hepsini birden çıkıyorum. Şöyle aşağı doğru biraz boyunu ayarlıyorum. Gevşek bir şekilde düğümledim. Bir zincir çektim üstüne. Yine bir kere doladım. Yine aynı yuvaya geldim. Her yuvada üçer tane olacak arkadaşlar. Bu kısmın üçüncüsünü yapıyoruz şimdi. Bir zincir çektim üstüne. Bir defa dolayalım. Trabzanımın önünden giriyorum. Yine 8 defa altından ilmek alacağım. İkinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci, sekizinci. 8 tane oldu. Yine çıkıyorum geriye doğru. Düzeltiyorum. Bir tarafta yığılmasın diye gevşek bir şekilde düğümlüyorum. Bir zincir çektim üstüne, bir defa doladım. Şimdi bu bölümün üçlüsü bitti. Tepeye geldim. Tepeden 2 2 çıkarak trabzanımı yaptım. Yine üstüne 2 zincir çekiyorum. Yine 8 ilmek alacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yine ipimi içinden şöyle hafifçe tığımı oynatınca daha çabuk geçiyor. Geçiriyorum, düzeltiyorum. Gevşek bir şekilde düğümledim. Üstüne bir tane zincir çektim. Yine bir kere doluyorum. Geldim yine yuvaya. 2 2 çıktım, trabzanımı yaptım. 2 zincirimi çekiyorum. Bu şekilde önce bir kere dolayalım. 8 defa bu trabzanımın önünden de geçiyorum. Bu şekilde her bölüme üçer üçer yapıyoruz arkadaşlar. 5. 6. 7. 8. Çeyizlik çeyizlik dememin nedeni herhalde anlaşılmıştır. Gerçekten emeği çok çok fazla sayıda da bir çeyize bence yapılmamalı diye düşünüyorum. Emeği gerçekten çok. Düğümledim. Üstüne bir tane zincir çektim. Yine bu bölüm için son defa trabzan yapıyorum. İkişer ikişer çıkarak. Yine üstüne 2 zincirimi çektim. Yaptığım trabzanımın önünden 8 defa giriyorum. 5 oldu. 6, 7, 8. Hepsinden birden çıkıyorum. Düzeltiyorum. Gevşek bir şekilde düğümlüyorum. Üstüne bir zincir çektim. Bir defa doladım. Buradaki yuvaya geliyorum. Yine trabzan yaparak. 1, 2 zincir çektim üstüne. Yine bir defa dolayıp 8 defa ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci, sekizinci. Yavaşça şöyle geriye alıyorum. Düzeltiyorum. Gevşek bir şekilde düğümlüyorum. Üstüne bir zincir çektim. Buradan Bir defa doladım. Yine yuvaya geliyorum. 2 2 çıktım. 2 zincir çekiyorum üstüne. Yine bir defa dolayarak trabzanımın önünden 8 defa gireceğim. Şu anda 2 oldu. 3 oldu. 4, 5, 6, 7, 8. Düzelttim, hepsini çıktım. Bu şekilde verdiğim sayılara bağlı kalarak giderseniz benimkiyle aynı sonucu elde edersiniz. Hiçbir endişeniz, hiçbir şüpheniz olmasın. Bunu da örnek mendilimin kenarına daha önce hazırladım. Mutlaka size paylaşmadan önce yaptığım gibi. Yine buradan da 8 tane. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Zor olan kısmı bitti ama hala emek vermeye devam edeceğiz. Bir motif için bile bizi bayağı bir oyaladı. Bu şekilde düzelttim önce, sonra gevşek bir şekilde düğümledim. Şimdi burada arkadaşlar üzerine bir tane zincirimi çektim. Bir defa doluyorum. Şuraya bir trabzanla geliyorum. Şurada bir zincirle başlamıştık ya, o zinciri karşılasın, bu tarafa eksik kalmasın diye. Yine ikişer ikişer çıkıp trabzanımı yaptım. Trabzanımı yaptım. Üstüne bir zincir çektim. Şu kısımlar bize lazım olacak demiştim. Diğer taraftaki çimenimin ucuna bu bölümü bu şekilde tutturdum. Şimdi burada oyamın düz yönünü dönüyorum. Bir kere doladım. Trabzanımla şuradaki tel var. İpim. O ipimin önünden bir kere giriyorum. Minicik bir trabzan. 2 2 çıktım. Küçük bir trabzan yapıyorum. Bu minik trabzanımın üzerine 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Yaptığım trabzanımın önünden kirpiğimi düğümlüyorum. Hiç zincir çekmedim. Yine bir kere doladım. Bu sefer sardığım kısımla şu arada kalan telin arasından giriyorum. Yine küçük bir trabzan yapıyorum. 2 2 çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Yaptığım trabzanımın önünden giriyorum. Sık iğne ile kirpiğimi düğümledim. Yine bir defa doladım. Sardığım bölümde şurada 2 zincir çekerek devam etmiştim. O iki zincirimin altında boşluk var. Oradan giriyorum. Yine 2 2 çıktım. Trabzanımı yaptım. Üstüne 5 zincirimi çekiyorum. Yaptığım trabzanımın önünden kirpiğimi düğümledim. Bir defa doladım. Şuradaki telin önünden giriyorum. 2 2 çıktım. Trabzanımı yaptım. 1 2 3 4 5 zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Yine bir defa doladım. Bu sefer tel ve sardığımız bölüm arasından giriyorum. Bu şekilde. Yine 5 zincir çektim. Kirpiğimi düğümledim. Bir defa doluyorum. Şuradaki sarılan bölümün üstündeki iki zincirden giriyorum. 2 2 çıktım. 1 2 3 4 5 zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümlüyorum. Bir defa doladım. Telin önünden girdim.
5 zincir çektim, geri döndüm, kirpiğimi düğümlüyorum. Bir defa doladım, telimin diğer tarafından girdim. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Dediğim şekilde yaparsanız şimdi bakın nasıl kalıp gibi bir örnek olacak. Şuradaki iki telden giriyorum bu sefer trabzanım için. Hiçbir endişeniz olmasın. Modeli düzeltmeden sizinle kesinlikle paylaşmıyorum. Ya da kafamda bir şey şekillendiğinde onu da sayılarını ayarlamadan sizinle paylaşmıyorum. Hep telimizin bir önünden, bir arkasından, bir de sardığımız bölümün üstündeki iki zincirden girerek bu örneği tamamlıyoruz. Dediğim gibi yaparsanız aynısı olur. Bu üst kısmı gidildikten sonra örnek kendini çok güzel gösteriyor. Şimdi şöyle iki bölümü de göstereyim. Kenarı yapılmış ve yapılmamış olan bölüm. Hemen devam ediyoruz. Yine bir defa doladım. Şuradaki o iki zincirimin altından girdim. 2 2 çıktım. 5 tane zincir çektim. Kirpiğimi düğümlüyorum. Bir defa doladım. Telimin önünden. Kirpiğimi düğümlüyorum. Bir defa doladım. Telimin diğer yönünden. Yine 2 2 çıktım. 1 2 3 4 5 zincir çektim. Geri döndüm. Kirpiğimi düğümlüyorum yine. Bir defa doladım. Buradaki iki zincirimin altından girdim. Yaparken arkadaşlar izleyerek yaparsanız nerede ne kastettiğimi daha rahat anlayabilirsiniz. Yine yan tarafta da aynı şekilde. 5 zincir çekiyorum, geri döndüm, kirpiğimi düğümledim. Bir defa doladım, bir yana geçtim. Ütüye de çok güzel gelecek bir model oldu. Bu şekilde devam ettim. Yine bir defa doladım. Şuradaki iki zincirden giriyorum. Böyle bu ayar hepsini yapıyoruz. 5 zincir çektim. Kirpiğimi yine düğümlüyorum. Bir defa doladım. Şu aradaki telimin önünden 5 zincir çektim. Kirpiğimi düğümlüyorum. Bir kere doladım. Telimin diğer yönünden. Şöyle göstereyim. 1, 2, 3, 4, 5 zincir kirpiğimiz. Yine bir kere doladım. Bir sonraki iki zincirli boşluğumuz. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Kolay diye biraz hızlı gittim sanki burada. Bir defa doladım telimin önünden. Anlaşılmıştır diye düşünüyorum. Yine bir defa doladım telimin diğer tarafından. Yine 2 2 çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Kirpiğimi yine düğümlüyorum. Bir defa doladım. Şuradaki iki zincirimden giriyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Bir defa doladım. Yine telimin önünden.
2, 3, 4, 5 zincirle yine kirpiğimi düğümledim. Biraz daha ip saracağım. Sarıyorum sarıyorum yetmiyor arkadaşlar bu sefer bu örnek için. Yine bir defa doladım telimin diğer yönünden. 1, 2, 3, 4, 5 zincir geri döndüm. Kirpiğimi düğümledim. Yine bir kere doladım. 2 zincirimden girdim. Şimdi burada bir tane küçük püf noktası vereceğim size. 3, 4, 5 zincir. Kirpiğimi düğümledim. Burada şöyle yapıyoruz. Bunu direkt gidip de dalımın ucuna tutturmuyorum. Çünkü başlarken o şekilde başlamamıştım. Burada 1, 2 zincir çektim. Şuradaki zincirimin önünden tutturdum. Bu şekilde kapandı. Buradan birazcık ipimi açayım. Buradan geliyorum. Şuradaki tepeden üstüne başka zincir çekmedim. Sık iğne yaparak tutturacağım şimdi. Tutturdum. Üstüne sıkıca zincirimi çektim. Şimdi ben yanına turuncu olanı da yapacağım. Ütüyle de birazcık düzelteceğim. Size o şekilde göstermek istiyorum. Ben oyamın diğer çiçeğini de yaptım arkadaşlar. Bu sıklıkta ve bu kadar güzel, bu kadar emekli bir oya gerçekten güzel oldu diye düşünüyorum. İnşallah siz de beğenmişsinizdir ve denersiniz. Çeyizlik bir oya, çok havalı, çok gösterişli. Çeyizler için tavsiye ediyorum. Ama ben bu kadar kendime günlük kullanmak için ya da kendim kullanmak için bu kadar ağır oyalar pek tercih etmiyorum. Daha hafif, daha ince oyaları tercih ediyorum. Verdiğim sayılara göre giderseniz benimkiyle aynı sonucu elde edersiniz. Yakın plan fotoğraf için de beni Instagram'da Oya Hanım sayfamdan takip edebilirsiniz. Şimdiden yapmak isteyenlere kolaylıklar dileyelim. Herkes inşallah yapar, dener ve güzel günlerde kullanır. Benim kendi kurduğum, kendi tasarımım olan bir örnekti. İnşallah seversiniz, denersiniz. Şimdiden yapacak olanların ellerine sağlık.